Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü video konumuz imgeleme yapmak. Biliyorum birçoğunuz bu konuda takılıyorsunuz. Çok kompakt, çok zor bir şey olduğunu düşünüyorsunuz. Bir türlü gözünüzün önünde canlandıramıyorsunuz ve doğal olarak hayalini kurmaya çalıştığınız hayatı kendinize doğru çekemiyorsunuz. Hayalinizi kurmaya çalıştığınız diyorum çünkü aslında hayal kurmak biraz bilinmesi gereken bir iş. Öyle işte şu olsaydı bu olsaydı deyip de ben hayalini kurdum olmadı denecek bir durum değil. Ee, öncelikle bir yapıyı anlatayım size istiyorum. Çünkü imgelemek çok önemli. İmgelemediğimiz hiçbir şey öyle hızlıca hayatımıza gelmiyor. Çekim yasasını hızlıca çalıştırmak, bilinçaltımızı hızlıca temizlemek, hayatımızı hızlıca değiştirip dönüştürmek istiyorsak imgeleme tekniğini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Ne dedik? Bilinçaltı bizim beynimizin içerisinde yaşıyor, bizim gözümüzle görüyor, elimizle tutuyor. Hani biz, biz görüyoruz, biz duyuyoruz bilinçli zihin olarak. Biz yaşıyoruz. Bilinçaltı bununla ilgili bir kayıt alıyor, bir fikir alıyor ve bunu yürürlüğe sokuyor. Bu durumda benim hayallerimi de aslında benim bilinçli zihnim ona öğretiyor. Yani benim çekim yasası ya da bilinçaltı temizliği her ne yapıyorsam önemli değil. İmgeleme yaparak yaptığım şey bilinçaltımdaki o küçücük çocuğa yeni durumu öğretmek. Şimdi öğrenmenin basamaklarında ne vardı arkadaşlar? Biz bir şey öğrenirken ne yapıyorduk? Hatırlayın çocukluğunuzu, küçüklüğünüzü ya da şimdi yeni bir şey öğrenirken ne yapıyoruz? Öncelikle bir görüyoruz. Tadına bakıyoruz. E, dokunuyoruz. Dokusunu öğreniyoruz. Değil mi? Sesini duyuyoruz. Beş duyu sistemiyle biz onu bir tanımlıyoruz. Ondan sonra onunla ilgili bir duygu ya da bir fikir peyda oluyor. O duygu ya da fikir bizim o istediğimiz şeyin ya da gördüğümüz, öğrendiğimiz şeyin bilgisi oluyor. Ve bilinçaltım benim bunu öğrenmiş oluyor. Bunu beş kez de tekrar ettiğimde bu görsel olanı, hani bu altı duyuyla tanımladığımı, öğrettiğim şeyi beş kez de tekrar edersem bilinçaltıma, onun için vazgeçilmez bir öğrenilmişlik oluyor. Yani onu tamamen öğreniyor. Kabaca anlatıyorum arkadaşlar. Ee, biz bir şeyi öğrendikten sonra unutmayız. Bisiklete binmek gibi düşün. Bir kere öğrendin daha da unutmazsın. Unutuyormuş gibi olsan da tekrar bisiklete bindiğinde sürebiliyorsun değil mi? Öğrenmek böyle bir şey. Bir şeyi öğrendiğinde onu unutamazsın.
Şu anki hayatın senin daha önce öğrendiklerinin sonucu. E, çekim yasasını kullanacaksın. Yeni bir şeyler öğrenmen gerekiyor bu durumda. Senin imgeleme yapmayı öğrenmen gerekiyor. Şimdi bu imgeleme iki adım arkadaşlar. Birinci adım. Herhangi bir objeyi alın önünüze koyun. Bir fincan, bir kahve, bir gözlük misal. Şimdi önce bir gözlüğe bakıyorum. Tamam, iyice bakıyorum. Turuncu çerçevesi olan, işte lacivert sapları olan, böyle altıgen, sekizgen gibi enteresan bir yapısı olan bir gözlük. Ben bunu iyice inceledim. Kirine kadar. Bakın gözlük kirli. Kirine kadar inceledim ben bunu. Sonra koydum bunu önüme. Kapattım gözlerimi. Ben o gözlüğü yeniden görmeye çalışıyorum gözlerim kapalıyken. Bak unutma, tüm detaylarına sahibim aslında ben onun. Baktım. Baktım. Aynısını gözümün önünde canlandırmaya çalışıyorum. Kapattım. Derin bir nefes aldım. Gözlük neye benziyordu? Bir şeye bakıp da resmini çizmek gibi düşünün. Baktım, gözümün önünde kalemsiz, fırçasız, karanlık bir sayfada, gözler kapalı ve karanlık ya, karanlık bir sayfada o turuncu gözlüğü gözümün önüne getiriyorum. İmgelemenin ilk adımı bu. Bunu başta zorlanabilirsiniz. Hani karanlık ya, karanlığa renk getirmem gerekiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Öyle bir şey düşünmeyin arkadaşlar. O baktıkça baktıkça. Şimdi ilk bir baktım, turuncu bir gözlük. Zihnimle önce bu turuncu gözlüğü çiziyorum oraya. Bu kadar. Bir daha çalıştım. Tekrar çizmem gerekebilir. üç dört kere bunu çalıştıktan sonra tabii ki oturup üst üste değil. Böyle biraz zaman geçerek hani bir, birkaç saat sonra bir daha, birkaç saat sonra bir daha gibi düşünün. Ya da birkaç gün sonra bir daha. Ondan sonra ben turuncu gözlüğü hemen gözümün önüne resim olarak getirebilirim. Başta karanlığın içinde gelir, sonra resim olarak gelmeye başlar. O karanlık hafiften aydınlanmaya başlar. Çünkü ben gözlüğe yeterince bakmışımdır artık. Gözlüğün görseliyle ilgili çok net bir fikrim var. Ve hemen gözlük dediğimde beş altı gün sonra gözlük dediğimde o turuncu renkli görüntü gözümün önüne gelir. Şimdi ikinci adım önemli. Özellikle çekim yasası ve e, temizlik çalışmaları için arkadaşlar. İkinci adımda diyorum ki bu gözlüğün dokusu ne? Hemen elliyorum bak, plastik. Tadı var mı? Aa, kokusu birazcık Elif'in maması kokuyor. <laughs> e, dokusu kaygan. Sesi var bak, çat çat sesi var. Bana ne hissettiriyor? Bu önemli. Sert ve soğuk hissediyorum. Bu ne? Benim gözümün önünde bakın hemen eşittir gözlük. Böyle kaygan, sert, Elif'in maması <laughs> kokan bu, bu yapı benim gözlüğüm.
Hemen gözümü kapatıyorum. Gözlüğü gözümün önüne getirdim. Bakın tadını biliyorum. Tadı yok. Değil mi? Kokusu Elif'in maması kokuyor. Dokusu sert ve kaygan. Yapısı sert. Sesi böyle bir metalle plastiğe vuruş sesi. Bunu biliyor zaten benim kulağım. Daha önceden de plastiğe vurmuşum. Bunların hepsini bütünledim. Dedim ki bu gözlük. Bunu da öğrendim. Sonra mesela birisi getirdi, körebe oynuyoruz. Birisi getirdi gözlüğü benim elime verdi. Bir parçasını verdi. Hepsini de vermedi. Hani böyle dokunup da onun gözlük olduğunu anlamayacağım. Bir parçasını verdi. Hemen bak ben ne yaparım? Önce bir tıklarım, koklarım, tadına bakarım, dokusuna bakarım, değil mi? Tanımak için. Hatırlarsınız bu oyunu. Ondan sonra aa bu gözlük derim ve ben oyunu kazanmış olurum. Şimdi bunu daha büyük resimde düşünelim. İşte bir ev düşünüyorum ya da bir araba düşünüyorum, yeni bir hayat planlıyorum diyelim. O hayatı aynı gözlüğü tanımlar gibi, o istediğim şeyi aynı gözlüğü tanımlar gibi tanımlayacağım. Kokusunun önemi var, dokusunun önemi var, işte yapısının önemi var, şeklinin, her türlü detayın önemi var. Çünkü gözümün önüne bir resim olarak getirmek zorundayım onu ben. Ben bunların hepsini tüm fiziki şartlar oluşturduktan sonra diyeceğim ki bununla ilgili bir duygu. Ben bunu bu olduğunda nasıl hissediyorum? Bu benim elimde olduğunda. İşte kırmızı araba. Geldim gene kırmızı arabaya. <laughs> Kırmızı araba. Arabaya bakıyorum. İşte dokusu ne kaygan, rengi kırmızı, cayır cayır yanıyor. E, sesi araba sesi, motor sesi ya da daha motoru çalışmıyor. Diyorum ki bunun sesi neşe sesi, kahkaha sesi bana. Böyle bir tanımlama da ekleyebilirsin. O arabayı gördüğün anda sen nasıl hissediyorsan onun sesini de koyabilirsin. Sonra e, tüm doneleri doldurdum. Ne yaptım? Bak beş duyuyu doldurdum. Tadına baktım. Tabii ki gidip arabayı yalayacak halim yok değil mi? Bir an düşüneceğim. O kırmızı araba bana ne tadında geliyor? Burası da önemli bir detay. Tadına bakamadığın şey için de daha önceki veri bankandan bir tat oraya koyacaksın. Elma şekeri diyorum ben. <laughs> Elma şekeri tadında. Kokusu sıfır araba kokusunda. Bilenler, bilmeyenler. O tamamen sana ait. Çiçek kokusu da olabilir, ağaç kokusu, toprak kokusu. Tamamen senin senin tanımlamanla ilgili bu. Çünkü herkesin duygu durumu ve bu şeye yüklediği anlam farklı. Sonra diyorum ki görüntü benim için o işte kırmızı araba. Görüntü o. Sen başka bir şey ekleyebilirsin. Sesi, araba sesi ya da neşe. Benim için bir kahkaha sesi o. Güzel bir kahkahayı anlattı. Dokusu, dokusu kaygan. Arkadaşlar böyle yumuşacık kayan, böyle tertemiz bir kayganlıktan bahsediyorum. Böyle kaygan bir dokusu var. Sonra diyorum ki bu arabanın benim olması, benim böyle bir arabamın olması ne yapmaya benzer, neye benzer, nasıl bir eylemdir, nasıl bir duygu içerisine sokar beni? Şöyle bir düşünüyorum. Bana büyük bir özgürlük kazandırır.
Özgür hissederim. Şimdi bakın beş duyuyu doldurdum, artı bir duygu ekledim. Ne oldu? Öğrenme basamaklarını, bilinçaltımın öğrenme basamaklarını tamamladım. Şimdi ne yapacağım? Bu asıl önemli olan. Ben gözümü her kapattığımda, imgelemek istediğimde kırmızı arabayı gözümün önüne getireceğim. Daha önceden fotoğrafını çekip de gözlüğe yaptığım gibi eğer öğrendiysem çok daha güzel. Gözümün önüne getiriyorum ve diyorum ki ay o tat ağzıma geldi, elma şekeri tadı. Mis gibi kokladım, sıfır araba kokusu. Sesini de duyuyorum. Kahkaha sesini de duydum. Bunların hepsini bütünledim bakın. Ve gözlerim kapalı. Ne yapıyorum? Arabanın içine bindim zihnimde, o görselimde ben arabanın içine bindim. Arabayı kokluyorum, arabaya dokunuyorum ya da arabayı sürüyorum. Orada bir eylem gerçekleştiriyorum. Bilinçaltım bana ne diyor bu durumda? Tamam, anladım, bu araba bizim ve sürüyoruz. Şimdi ben bunu bilinçaltım için öğrettim değil mi? Bilinçaltıma böyle işliyor bu. Bilinçaltım diyor ki senin kırmızı araban var. Senin kırmızı araban var. Ve evrene yaymaya başlıyorum sinyal arkadaşlar. Ben bu imgeleme çalışması ne kadar çok yaparsam frekansım o kadar o arabayla eşitlenir ve bir an evvel benim olmak benim olması için alan yaratır evren. Ben bunu imgeledim, imgeledim, imgeledim ama burada çok önemli bir trik noktam gene var. Direnç yasası diye bir şey var arkadaşlar. Bir şeyin üzerine çok fazla düşerseniz o sizden kaçar. Çünkü eşit olmalı frekanslar. Ben o kadar çok isterim, her şeyden vazgeçecek kadar çok isterim ki arabayı. Araba bu sefer der ki sen beni benim enerjimden daha fazla istiyorsun. O yüzden ben gelemem, sen daha fazlasını istiyorsun. Şimdi orada bir eşitlik gerekiyor. Hani her şeye ederi kadar derler ya. O yüzden de ederi zihnen bilemiyorsun ama böyle tutunuyorsun. Tutunduğunu hissettiğin anda bırakacaksın imgelemeyi. Önemli olan bu. Ama imgeleme tekniklerini anladığını düşünüyorum. <laughs> Biraz fazlaca detaylandırdım. Gene de yapamıyorum, edemiyorum dediğin yerler olursa lütfen beni bilgilendir. Ve bir trik noktası daha vermek istiyorum arkadaşlar. Çok eğlenceli aslında bu kısmı da. Ee, bu tarz imgeleme çalışmalarınıza müzik ekleyin. Fakat bakın şarkı değil, müzik. Sadece melodi ekleyin. Hani o ses dediğim yer var ya, şarkı sesi olur, çocuk neşesi olur, kahkaha sesi olur. Ben arabada kahkaha sesi demiştim ya size. Buraya bir melodi eklerseniz eğer, siz bu imgelemenin dışında melodiyi dinlediğiniz her anda da aslında imgeleme yapmış gibi yüksek bir frekans yaymaya başlarsınız. Sesin etkisi çok yüksektir.
O yüzden de mümkün olduğunca çok imge, imgeleme çalışmalarınıza müzik eklemeye çalışın, ses eklemeye çalışın ve bu sesler frekansı yüksek sesler olsun, neşeli sesler olsun. Klasik müzik olabilir, yani sadece enstrümantal müzikler olabilir. Dediğim gibi sözsüz müzik, yani sözsüz olmak, çok sözsüz olması çok önemli. Neden? Çünkü ben frekansım yüksekken, imgeleme yaparken oradaki söz benim direkt bilinçaltıma kayıt yapar ve orada geçen sözleri hayatımın gerçekliği haline getiririm. E, melodi çok güzelken şarkıların sözleri çoğunlukla dram taşır. O yüzden de kendimi dramdan <laughs> uzak tutmak için ne yapıyorum? Söz yok. Sadece melodiye takılıyorum. Fakat işimi çok kolaylaştırıyor ki e, renk de buna böyle bir etki sağlar. Kırmızı, o kırmızı benim gözümün önünde çok canlandığında ben o kırmızıyı her gördüğümde aklıma benim arabam gelecek ve doğal olarak daha çok titreşimli, e, kırmızı titreşimli yaymaya başlayacağım. Diyeceğim ki araba titreşimim, arabam, arabam, arabam. E bunun ipucu ne olur? Ben ortalığa aynı renk kırmızı renkte objeler koyarım ya da posterler asarım ya da kartonlar yaparım. Elime aynı renk kırmızı bir ip bağlarım, ne olur? İmgeleme gücümü arttırmış olurum. Sürekli frekans yaymış olurum. Ee, yani çok uzattım lafı. Çok da basit aslında. Dediğim gibi arkadaşlar, bir oyun gibi düşünün. Objeyi tutuyorsun, gözlerini kapatıyorsun. Objeyi tanımaya çalışıyorsun. Çocuklarla da oynayabileceğiniz, arkadaşlarınızla da oynayabileceğiniz bir çalışma prensibidir aslında bu. Bizler, benim yaşımdaki insanlar çocukken bunu çok oynadık. Ee, daha gençler oynamadıkları için imgelemede problem <laughs> yaşıyorlar. O zaman oyun oynama zamanı. Yani aslında bu bir sadece bir oyun. Keyfini çıkartın. İmgelemek çok basittir. Takıldığınız yerde yazın altına detaylı açıklamaya çalışayım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendimi sevdiğim kadar sizi seviyorum. Görüşmek üzere.